Bandırmalı'yı önce yeşil alanla, sporla, denizle ve de iş imkanlarıyla buluşturalım. Bandırma'yı marka yapalım. Bandırma şu anda sayfiye şehri mi? Değil. Sanayi şehri mi? Hiç değil. Turizm şehri mi? Hiç değil. O zaman Bandırma'ya kimlik kazandıracağız. Biz hizmet üretiyoruz. Bunlar yalan üretiyorlar. Bakın bundan önceki 5 yılla bu 5 yılı biraz sonra size mukayese edeceğim ekonomik açıdan. Önce şu projelerimizi bir anlatalım. 2009 yılında bizim AK Parti Belediye Başkan Adayı abimizin bıraktığı sahil bantı projesi. 200 metre altyapısını bizim arkadaşlarımızın yaptığı yere parke taş döşediler. Onu da bizimki ile onlarınkinin arasında dağlar kadar fark var. Yani gidip de bakmadılar bile, böyle eğri büğrü bir şeyler. Burada Livatya'ya kadar burayı uzattık. Ve imar planına birebir uyarak, bizim mimar ve mühendis arkadaşlarımızla birebir uyarak imar planına kimsenin şahıs arazisine tecavüz etmeden ve o denize bakan yüzeydeki topografyadan da faydalanarak orada taş perelerle insanların oturabileceği kafeler, cep sinemaları, Livatya'daki Yumurta Tepe'ye Bandırma'nın çok çok ihtiyacı olan 1000 kişilik konferans salonu, spor merkezleri dahil olmak üzere kataloglardaki resimlerde izleyebilirsiniz. Burada amaç sahil bantı projesini tamamlarken orada oluşturulacak marinayla beraber en az 400 kişiye iş imkanı yaratmayı öngördük. Orada en az 400 kişi. Hemen devamında yine imar planında turistik alan olarak geçen Livatya Park ve Livatya Port Oteli diye bir projemiz var. Soruyorlar, bu kadar projeyi nasıl yetiştireceksin? Evet, bizi sadece o Livatya Park Oteli biraz zorlayacak. Onu da yapış sebebimizi, o projeyi yapış sebebimizi şimdi anlatacağım, hak vereceksiniz. Ben 26 senelik mühendisim ve son 10 yılım bizzat idarecilikle geçti. Birinci derece idarecilikle. 184 tane ülkeye ihracat yapıyoruz. Amerika'dan, Kanada'dan, Çin'den, Japonya'dan, Güney Kore'den, dünyanın her tarafından misafirler geliyor. Misafirler geliyor, ya sabah çok erken saatte feribotla İstanbul'a geliyor ya da hava müsaade etmediyse karayoluyla İstanbul'a geliyor. Gün içinde sıkıştırılmış bir vaziyette toplantılar, toplantılar, sahada hızlı bir gezi, öğleden sonra İstanbul'a kaçıyorlar. Niye kaçıyorlar İstanbul'a?
Uçakları 2 gün sonra. Aynen o işte. Bakın her sene en az 200-300 kişi. Şimdi ağzı olan herkes konuşuyor. Diyor ki Bandırma'dan Biga'ya kadar sanayi bölgesi olacak. İstanbul Bayramoğlu gibi, Gebze gibi, Çorlu tarafı gibi sanayi bölgesi, Lüleburgaz gibi sanayi bölgesi olacak diyor. Peki oralara gelen misafirler nerede konaklayacak? Etibank lokalinde mi? Etibank misafirhanesinde mi? Yoksa 3. sınıf otellerde mi? Bir kere onları yaptığınız zaman sanayici buraya daha akın akın gelecek.